Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Nahnu naqussu aleyke neba'ahum bil hakk. İnnehum fityetun âmenû bi rabbihim ve zidnâhum hudâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh ve şâbbun neşe'e fi ibadeti rabbih ila âhiril hadîs. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna verdiği en değerli nimetlerden biri de gençliktir. Gençlik, insanın çocukluk ve yaşlılık arasında gücünü kuvvetini gösterdiği ömrün en verimli dönemidir. Gencin sınırsız hayalleri, tükenmek bilmeyen enerjisi vardır. Bedeni, ruhu, benliği, düşünceleri sürekli değişir. Hayata dair ne varsa hepsini sorgular. Buna kendisi de dahildir. Çünkü hayatı anlamlandırmaya ihtiyacı vardır onun. Eleştirmesi, karşı çıkması, direnmesi, sınırlamaya gelmemesi hep bu yüzdendir. Aziz müminler, gençleri anlama ve geleceğe hazırlama konusunda en güzel rehberimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun hayatında gençlerin daima özel bir yeri olmuştur. Sevgili Peygamberimiz gençlere zaman ayırmış, onları dinlemiş, fikirlerine değer vermiştir. Onlarla samimiyete dayalı bir iletişim kurmuş, onlara güvenmiştir. Nitekim ömrünün baharındaki Musab bin Umeyr'i kendisinden önce Medine'ye bir muallim, bir davetçi olarak göndermiştir. Hicret ederken yanında bulunan emanetleri sahiplerine vermek üzere genç bir sahabi olan Hazreti Ali'ye teslim etmiştir.
Yemen'e kadı olarak görevlendirdiği Muaz bin Cebel, orduya komutan seçtiği Usame bin Zeyd gibi önemli görevler verdiği daha nice genç sahabi vardır. Kıymetli Müslümanlar, gençler kendilerini inşa etme yolunda büyüklerinin karşılarında değil, yanlarında olmasını arzu ederler. Sahip oldukları güç ve potansiyeli iyiye ve güzele yönlendirmede kendilerine rehberlik edilmesinden hoşnut olurlar. Fikirlerine değer verilmesini, onlara güvenilmesini isterler. Çıkmaza düştüklerinde ellerinden tutulmasını, hata ettiklerinde onu düzeltebilmeleri için imkan tanınmasını beklerler. Değerli anne babalar, Rabbimize kulluk yolunda çocuklarımıza örnek ve destek olalım. Onları günaha sürüklemek, kötü emellerine alet etmek isteyenlere fırsat vermeyelim. Evlatlarımızdan her daim ümit var olalım. Kendilerine güvendiğimizi, değer verdiğimizi hissettirelim. Gençlerimiz kendilerine güvendiğimiz müddetçe Hazreti İbrahim gibi batılın karşısında dimdik durmaya devam edeceklerdir. Hazreti Yusuf misali iffetiyle insanlığa örnek olacaklardır. Hazreti Meryem gibi şükrü, sabrı, hayayı ve tevekkülü kuşanmayı sürdüreceklerdir. Ve nihayet neşeye ve huzura Rabbine ibadetle ulaşarak kıyamet günü Allah'ın arşının gölgesinde korunmakla müjdelenen gençlerden olacaklardır. Genç kardeşim, gençliğinde bize emanet olarak verildiğini unutmayalım. Gençliğimizi nerede ve nasıl geçirdiğimize dikkat edelim. Pişmanlığın hiçbir fayda vermeyeceği kıyamet günü için şimdiden muhasebemizi yapalım. Hayatımızın en güzel çağını Rabbimizin rızasına uygun olarak yaşayalım. Hutbemi Cenab-ı Hakk'ın kendisine sarsılmaz bir imanla bağlı olan Ashab-ı Kehf hakkındaki şu övgüsüyle bitiriyorum. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık. وَقَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ: التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Estağfirullah el-azim el-kerim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.